Ve kızlar, pamuklu viskon kumaş uygun fiyatlı elbiselerimiz gelmeye devam ediyor. Bunları çok seviyoruz. Buldukça desenlerini getirmeye çalışıyoruz size. Yine yakalı bir elbise ve yakadır. Bu modelden çok tanıttık sizlere. Farklı renklerini alıyoruz çünkü geldiği anda tükenen elbiselerimizden. Çok yaklaşamıyorum ama şöyle göstermeye çalışacağım. Siyah ve beyazın yine uyumu. Kol detayımız çok rahat, gövde kısmı çok rahat. Büyük bedenlerimiz de çok rahatlıkla tercih edebilsin diye seçtiğimiz elbiselerden şöyle hamile bayanlarımız da rahatlıkla kombinleyebilir. Altına düz bir sandaletle, spor ayakkabılarla, her şeyle hem klasik hem spor kombinleyebilirsiniz. Üzerimdeki bir beden bir ve iki bedenlerde. Bir bedeni otuz altı, otuz sekiz ve kırk, iki bedeni kırk iki, kırk dört ve kırk altı bedenlerimiz net tercih edebilirsiniz. Lütfen bu fiyata bulmuşken kaçırmayın. Bir ay sonra yine yaz geldiğinde daha sıcaklar o gerçekten bu fiyatları asla bulamayacağız bu elbiseleri. Fiyat odaklı, fiyatları şimdiden çok uygun. Web sitemize bu rengimizi ekleyelim. Diğer